E N G tuşu, yani engineering, engineering kelimesinin kısaltılmışı olan, mühendislik kelimesinin kısaltılmışı olan e, tuş ne işe yarar hesap makinesinde? E, bulunan sonuçları on üzeri üç veya on üzeri altı şeklinde göstermeye yarar. Bunun nedenini zaten bilirsiniz. Örneğin metreyi milimetreye çevirmek için on üzeri üç ile çarpmak lazım. Aynı şekilde Newton'u kilonewton'a çevirmek için on üzeri eksi üç. Bu, bu şekilde on hep on üzeri üç, yani binlik sayılarla çarpmamız gerekiyor. Bunun kolay olması için örneğin sekiz çarpı altmış dokuz sonucunun beş yüz elli iki olduğunu biz biliyoruz. Bu örneğin e, milimetre çıktı. Hemen Engineer'a basarak bunu e, bilimsel gösterimde on üzeri sıfır yapıyor. E, mühendislik gösteriminde. Daha sonra on üzeri eksi üç, daha sonra on üzeri eksi altı, daha sonra on üzeri eksi dokuza çıkmadı. Çünkü e, hesap makinesi dokuz artı iki gösterim yapabiliyor. dokuz basamak burada, iki basamak da üslü sayı olarak. Ee, bunu bu şekilde anlatabiliriz. Kısaca E N G tuşu sayıları bu şekilde göstermeye yarıyor. Örneğin küçük bir sayıyı yapacak olursak bunu da onu mesela S D tuşunu bir önceki şeyde görmüştük. bir bölü dokuz yüz doksan dokuzu bu şekilde görebiliriz. Engineer'a basarak da bu şekilde sayıyı düzeltebiliriz. İstediğimiz değere gelene kadar Engineering tuşu bize yardımcı olabilir.